Merhaba, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekonomistimiz Erol Gürcan'la beraberiz. Bildiğiniz gibi hafta başında enflasyon rakamı açıklandı Aralık ayı için ve yüksek bir aylık rakamla beraber 2021 enflasyon oranı da netleşmiş oldu. Ekonomistimizden bugün bize enflasyonun detaylarını, bu yüksek artış sonrasında 2022'de nasıl bir enflasyon grafiği ile karşı karşıya kalabileceğimizi ve yıl sonu beklentilerini konuşmak istiyoruz. Ardından da Borsa İstanbul'la enflasyon arasındaki ilişki üzerine geçmiş yıllarda nasıl bir performans oldu, reel anlamda borsanın enflasyona göreceli seyri nasıl ilerledi ve bu yıl neler olabilir? Bunu konuşarak tamamlayacağız videomuzu. Evet Erol Bey merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba Serhan Bey, teşekkürler.
Merhaba. Enflasyon konusunda bu yüksek artışın hem sebeplerini hem de özellikle Ocak ayında, Şubat ayında önümüzdeki çok kısa vadede daha yüksek seviyeler görebilir miyiz? Rakamlar nerelere gidebilir? Bu konuda görüşlerinizi paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki herkese merhabalar tekrardan. Ben bu enflasyon görünümüyle ilişkin görüşlerimi aktarmak adına birkaç grafik de hazırladım. O grafikleri de ekrana getirebilirsek onların üzerinden ilerlemek daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Şimdi son rakamlar itibariyle tüketici enflasyonu yıllık bazda %36.1 seviyesinden kapandı ki son yaklaşık 20 yılın, 19-20 yılın en yüksek seviyeleri. Üretici fiyatları enflasyon tarafında da %79.9 seviyesini gördük yıl sonu itibariyle. Ve üfe tüfe makası da buradaki ikisi arasındaki fark da tarihi zirvelerde 43.8 puan civarında, yani neredeyse yuvarlak hesap 44 puan diyebiliriz. Bu durum aslında önümüzdeki süreçte maliyet yönlü baskıların ön planda kalmaya devam edeceğini işaret ediyor ve önümüzdeki birkaç ay boyunca da biz en azından enflasyondaki yükselme eğiliminin devam ettiğini görme ihtimalimiz oldukça yüksek bir risk unsuru haline geldi. Son ayda neden bu kadar yüksek bir artış oldu sorusuna yanıt verecek olursak da buradaki en önemli belirleyicinin kur tarafındaki gelişmeler, TL'deki değer kayıpları olduğunu söylemek lazım. Onun öncesinde pandemi özgü koşullar, güçlü talebe karşın arz tarafındaki aksamalar, emtia fiyatlarındaki yüksek seyir gibi çeşitli arz yönlü unsurlar etkili ama özellikle Aralık ayı özelinde baktığımızda kurdaki sert değer kayıplarının geçişkenlik etkisinin belirleyici rol oynadığını söyleyebiliriz diyebilirim. Diğer taraftan burada bir önceki grafikte tekrar dönüp hemen göstereyim. Bir önceki grafikte buradaki üretici ve tüketici enflasyon farkı, yani maliyet yönlü baskının çok yüksek olması enflasyondaki yukarı yönlü baskıyı, riski önemli ölçüde artırırken burada mal ve hizmet enflasyon arasındaki farka baktığımız zaman orada da yine tarihi zirvelerde olduğumuzu görüyoruz. Son durum itibariyle mal enflasyonu lacivert grafik buradaki sol eksende %41'ler civarında. Sağ eksendeki gri çizgili hizmet enflasyonu da %22'ler civarında. Buradaki aradaki makas da 18.8 puan, yani yaklaşık 19 puanlık bir fark var. Bu da yine hem yukarı yönlü risk teşkil ediyor. Aynı zamanda da hizmet enflasyonu biraz daha geriden geldiği için, biraz daha burada endeksleme eğilimi görüldüğü için, geçmişe dönük fiyatlamanın önemi olduğu için bu taraftaki görüntünün enflasyonda olası bir düşüş trendinde katılık yaratma riski bulunduğunu söylemek lazım. Yani önümüzdeki süreçte bir dezenflasyonist süreç görecek olursak bile enflasyon yüksek çift hanelerde kalma olasılığı oldukça artmış durumda. Özellikle %15-20 bandının kalıcı bir şekilde aşağı kırılması orta vadede bir miktar zor olabilir gibi gözüküyor. Bu da bir diğer negatif unsur olarak not etmekte fayda var. Bu grafikte de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi tarafında yayınlanan enflasyon beklentileri, piyasadaki katılımcıların enflasyon beklentilerinin yansıması var. Buradaki grafik Ocak 2018'den itibaren başlıyor ve 12 ay sonrasında, 24 ay sonrasında ve 5 yıl sonrasına ilişkin enflasyon beklentileri var. Son dönemde enflasyon beklentilerinde çok ciddi bir bozulma söz konusuydu. Ve 12 ay sonrasına ilişkin Aralık ayında, yani bu son enflasyon rakamlarını görmeden önceki ankette 2022 yıl sonu enflasyon beklentisi %21'in üzerindeydi. Ve hatta bir sonraki grafikte de göstereyim. Hem 12 hem de 24 ay sonrasına ilişkin beklentilerde çift hanelerin sürme olasılığı oldukça yüksek gözüküyor. Buradaki lacivert çizgi enflasyonun hangi seviyede olacağını, çift hane beklentisini gösteren bir grafik olarak tanımlayabiliriz bunu. Gelecek 12 ayda enflasyon çift hanede kalmayı sürdürme olasılığı nedir'in cevabı son anket itibariyle %100 olasılıkla bu beklentilere göre, piyasa katılımcıları anketindeki beklentilere göre %100 olasılığa ulaşmış durumda 12 ay sonrasına dair. 24 ay sonrasına dair de %90.
Yani bu aslında Erol, araya bir gireceğim ama enflasyonun tek haneye düşme olasılığını %0 görüyor piyasada diyerek de bunu okuyabiliriz herhalde.
Evet, bu bir de Aralık ayı rakamlarıydı. Yani son enflasyon rakamlarımız, Ocak ayında açıklanan enflasyon rakamlarını görmeden önce piyasa aslında gelecek bir yılda 2022 yıl sonuna kadar tek hane enflasyon sıfır olasılık olarak görmekteydi.
Evet.
Bu son rakamların sonrasında bu bozulmanın devam etmesi muhtemel. 24 ay sonrasında %91'e yakın bir olasılıkla çift hane, yani yine tek hane olasılığı %9'lar %10'lar civarındaydı. Şimdi bu tarafında yine evet aynı şekilde, o yüzden enflasyon beklentilerinde önemli negatif etkiler olduğunu söylemek lazım.
Evet. Orada da bir azalış görürüz muhtemelen.
Peki Bu son enflasyon rakamlarıyla ve mevcut politika faiziyle beraber Türkiye'nin gerçekleşen ve beklenen enflasyona göre risk getiri görünümü ne şekilde oluştu diye bakacak olursak, burada tabii bu bir fikir vermesi anlamında buradaki emsal ülkeler diyebileceğimiz gelişmekte olan ülkeler gerçekleşen enflasyon ve mevcut politika faizi üzerinden karşılaştırması normalde beklenen enflasyon üzerinden yapmak lazım bunları.
Evet, maalesef.
Ama tabii burada her kurumun beklentisi vesaire farklı olduğu için biz bir gösterge olması adına ve tutarlı olması adına gerçekleşen rakamlar üzerinden bir sıralama yaptık. Burada Türkiye gerçekleşen enflasyon üzerinden eksi buradaki reel getiri oldukça derinleşmiş durumda. Bu grafikte ne kadar sağa gidilirse riskin o kadar yüksek olduğunu, yani CDS primi üzerinden ne kadar aşağı gidilirse de reel getirinin o kadar düşük olduğunu gösteriyor. Beklenen enflasyon üzerinden baktığımızda da yine Türkiye özelinde buradaki rakamların reel getirinin oldukça düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada bir Excel'de rakam hatası olmuş sanırım. Şunu da vurgulayayım. Son rakam politika faizi %14, son enflasyon da 36.1 seviyesinde. Aslında buradaki reel getiri bu 20'den biraz daha düşük seviyeye gelmiş durumda. Onun da altını çizeyim. Ama diğer rakamlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Onu da vurgulamış olayım.
Evet.
Diğer taraftan peki bu yıl Türkiye'de enflasyon grafiği nasıl şekillenecek, nasıl bir patika izleyeceğiz diye baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Özellikle yılın ilk 5 ayında geçen yıldan son derece düşük baz etkileri var. Bu da enflasyon tarafındaki risklerin yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. Yıldan yıla enflasyona baktığımızda. Özellikle Ocak ayı itibariyle yapılan zamlar, başta elektrik zammı, doğalgaz zammı ve ulaşım tarafındaki köprü geçiş ücretleri vesaire gibi zamları dikkate aldığımızda sadece bunların etkisi bile şu anda kabaca enflasyonda aylık bazda 6,5-7 puanlar civarında en az bir yukarı yönlü etki oluşturacak gibi gözüküyor. Artı bunlarla beraber yapılan asgari ücret zammı, memurların maaşlarına, emeklilerin maaşlarına yapılan zamlara dikkate aldığımızda aslında kısa vade enflasyon görünümündeki risklerin biz halen daha yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Son grafiği tekrar ekrana getirebilecek olursak bizim şu anki beklentilerimizde tabii şu an ayın çok başındayız. Bu tablo değişebilir önümüzdeki süreçte. Kur kaynaklı gelişmeler son derece belirleyici olacak. Bunu da altını çizmekte fayda var ama Ocak ayı enflasyonuyla beraber %40 seviyesinin aşıldığını görebiliriz. Yıllık enflasyonu şu anki eğilimler ve gerçekleşmeler bunu işaret ediyor. Diğer tarafta önümüzdeki aylarda da mevcut trend devam edecek olursa şu an ne kadar ki eldeki birikimli maliyet etkilerini vesaire dikkate aldığımızda biz Mayıs ayı itibariyle ki baz etkisinin en düşük olduğu ay Enflasyonun %50'ye ulaşma riski, hatta burayı aşma riski de ciddi ölçüde artmış durumda. Başta da belirttiğim gibi bundan sonraki süreçte hem Merkez Bankası'nın izleyeceği para politikası duruşu hem de kurun izleyeceği seyir oldukça önemli olacak. Yılın ikinci yarısı itibariyle baz etkilerin öne çıkmasıyla beraber enflasyonda bir miktar dengelenme ve devamında da bir geri çekilme eğilimi görebiliriz ama yılın önemli bölümünde enflasyonun %40 civarlarında kalması olasılığı oldukça artmış durumda. Eğer gelecek yılın son ayında yine çift haneli bir enflasyon görmezsek çok ciddi bir baz etkisi var. Yani %13.6 gelen bir aylık enflasyon vardı. Eğer ki tarihsel ortalama 0.4 Aralık ayında tarihsel ortalamaya yakın bir enflasyon gelecek olursa gelecek yılın son ayında biz yıllık enflasyonda sert bir geri çekilme görebiliriz. Şu anki bizim tahmin patikamız bunun %25-30 bandına gelebileceğini işaret ediyor. Ama az önce belirttiğim gibi hem Merkez Bankası'nın izleyeceği politika duruşu hem de kur tarafındaki gelişmeler son derece belirleyici olacak ve şu anda bizim tahminlerimiz üzerindeki risklerin görece yukarı yönlü olduğunu söylemek lazım. Yani bizim yıl içi zirve tahminimizde, yıl sonu tahminimizde de yukarı yönlü revize yapma ihtiyacı olabilir gibi gözüküyor. Bunun altını bir kere daha çizmek lazım. Son bir cümle olarak da şunu söyleyebilirim. Bu ay 20 Ocak'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ilk para politikası kurulu toplantısını gerçekleştirecek. Geçen yıl Eylül'den Aralık'a kadar kesintisiz bir şekilde 4 toplantıda toplam 5 puanlık bir faiz indirimi gerçekleşmişti. Politika faizi 14'e indi ve Merkez Bankası son Aralık ayı toplantısında buradaki arıza unsurlarını arındırdıklarında politika faizindeki aşağı yönlü marjın kullanıldığını söylemişti ama 2021 yılının ilk çeyreğinde de politika çerçevesinin gözden geçirileceğini belirtti. Yani bu çeyrek içinde de yeniden Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam etmeyeceğine dair çok açık net bir sinyal olmasa da mevcut enflasyon görünümünde biz şu anda 20 Ocak'taki toplantıda pas geçilme olasılığı, en azından pas geçilme olasılığının yükseldiğini düşünüyoruz ama tabii ki 20 Ocak haftasına yaklaşırken tekrardan yapacağımız değerlendirmelerde de bu görüşümüzü güncellememiz, değiştirmemiz gerekebilir ama şu anki görünümde baktığımızda faiz indirimlerine en azından bir süre ara verilmesi gerektiği ihtiyacın oldukça artmış. Aslında hatta politika faizinde doğrudan yapılacak bir yukarı yönlü hamle de aslında enflasyon beklentideki bozulmanın durması ve kontrol altına alınması açısından çok daha etkili bir hamle olacaktır ama en azından şimdilik pas geçilmesi bile kısa vadede bir miktar hem kur tarafında hem de enflasyon görünüm tarafında olumlu etkiler sağlayabilir diyebilirim. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde. Sizin sözü ben size devredeyim Serhan Bey.
Ben önce bir paylaştığın son grafikle ilgili bir şey sormak istiyorum. Şimdi Mayıs ayında biz zirveyi rakam kaç olursa olsun zirveyi, yani enflasyonda 12 aylık TÜFE'de en yüksek rakamları göreceğiz gibi bir tahmin yapıyoruz. Ama %48 olur, 50 olur, 52 olur. Yani onu bilemeyiz. Daha aşağıda, daha yukarıda. Senin de söylediğin gibi öngörülebilirlik biraz zayıflamış durumda. Kur hareketlerine bağlı, Merkez Bankası politikalarına bağlı. Fakat hani Mayıs ayında bu en yüksek seviyeleri ya da en azından hani yaz, ilkbahar yaz aylarında zirveleri göreceğimiz konusunda piyasada da herhalde bir genel konsensus var. Çünkü farklı kurumlardan gelen yorumlarda da rakamlar değişkenlik göstermekle beraber yılın ikinci yarısında ve özellikle de işte gelecek yıl Aralık ayında aşağı yönlü bir beklenti var. Burada herhalde en azından piyasada bir görüş birliği var gibi görünüyor.
Evet, aynı fikirdeyim. Burada şunu ekleyebilirim ben sadece. İlk çeyrekte eğer kur tarafında ya da diğer zamlar tarafında ekstra bir hareket görecek olursak bu zirve seviyesi Mayıs yerine daha önce ya da daha sonra da kayabilir. Yani yeni bir zirve görme riskimiz de tabii ki olabilir ama şu anda eldeki verilerle ve mevcut eğilimlerle baktığımızda baz etkileri unsurları ya da işte şu ana kadar yansıtılan zamları vesaire dikkate aldığımızda sanki eğilim yılın ilk yarısında zirve olup ikinci yarısında bir miktar önce dengelenme, geri çekilme, yıl sonunda da yine baz etkisi kaynaklı bir gerileme olabilir gibi gözüküyor ama tabii burada yıl içindeki aylık fiyat gelişmeleri de son derece önemli olacak.
Tamam. Doğru. Tabii.
Özellikle bu geçen ayki yüksek enflasyon verisi sonrasındaki Ocak'ta da yine görece güçlü bir aylık artış olması muhtemel. Şubat ve sonrasında aylık enflasyon tarafında eksi rakamlar görecek olursak ki şu anda biriken maliyetlere baktığımızda bu ihtimal oldukça zayıf. Onun da altını çizmek lazım. Ama böyle bir senaryo görecek olursak da bu tahmin patikasında belki bir miktar aşağı yönlü düzeltme yapma ihtiyacı olabilir ama şu anda riskler büyük ölçüde halen daha yukarı yönlü deyip ben tekrar sözü size devredeyim.
Evet. Şimdi ben buradan enflasyon oranlarıyla borsa arasındaki ilişki geçtiğimiz yıllarda nasıl olmuş, bu yıl neler beklenebilir? Biraz bununla ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum. İlk önce bir grafiğimiz var. Bu grafiği daha önceki videolarımızda da paylaşmıştık. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz yıllarda ama 2000 öncesi yılları kastediyorum burada. 3 tane biz %400'ün üzerinde yükselişler yaşanan yıllar gördük. Bunu anlatırken de daha önce enflasyon ve kurdaki artışların Borsa İstanbul'u neden değerlemeler açısından desteklediğine dair. Tabii diğer parametrelere de dikkat edilmeli. Hani sadece bu gözle enflasyon, diğer her şey sabit koşuluyla diyelim. Baktığımızda neden desteklediğine dair bir anlatımda bulunmuştuk önceki videolarımızda. O zaman bu grafiği paylaşmıştık. Şimdi ben bu grafiğe enflasyon oranını ekleyerek bir daha paylaşmak istiyorum. Çünkü burada şu mesajı daha net görebiliyoruz, verebiliyoruz ya da yüksek enflasyon yıllarında, yani 2000 öncesi dönemde turuncu çizgiyle görünen yıllık enflasyon sağ eksenli, yine burada rakamları da görebiliriz. %100'lerin hatta 3 haneli %120'ye yakın rakamların görüldüğü dönemler yaşandı. 1993'te, 94'te ve o yıllarda, yani enflasyonun %50, 60, 70 ve üzerinde olduğu o yıllarda biz Borsa İstanbul'da da genelde yüksek yüzdelerde getiriler gördük. Tabii burada enflasyondan arındırılmış reel getiriye de belki bakmak gerekir. Fakat orada da resim çok fazla değişmiyor. Grafikte zaten enflasyonun üzerinde borsa getirileri olduğu için de yine %200-250 civarı rakamlar var. Bu 3 tane çok yüksek bar gördüğümüz 1989, 93 ve 99 yıllarında. Ama diğer yıllarda da yine genelde enflasyon üzerinde rakamlar görüyoruz. İşte bu neyi bize gösteriyor? Daha önce de konuştuğumuz gibi enflasyondaki artış aslında şirketlerin ürün ve hizmet fiyatlarını yukarı çekmelerine, fiyat artışlarını buna yansıtmalarına, dolayısıyla da bunun şirketlerin ciro, gelir rakamlarının yükselmesine, bunun da nominal anlamda, yani belki reel değil ama en azından nominal anlamda daha yüksek nakit akışları yaratabilmelerine ve bunun da şirketlerin fiyatlarına yukarı yönde bir etki yaratmasına sebep oluyor. Fakat tabii ki burada şunu dikkate almak gerekiyor. Enflasyondaki artışın içeride büyümeyi ve tüketimi nasıl etkilediği çok önemli. Eğer büyümede bir zayıflık görürsek, şirketlerin satış hacimlerinde bir azalma o zaman yaşanır. Bu gelirlerin yeterince yükselmemesine sebep olabilir. Hatta gelirlerde azalmaya bile sebep olabilir. Ya da yine içeride tüketimin biraz daha frenlendiğini görürsek, bu daha çok enflasyonun hem burada etkisi elbette oluyor ama sen de daha iyi bilirsin. Faizlerdeki yukarı yönlü hareketler tasarruf eğilimini artırarak tüketimi azaltabiliyor. Bu da yine içeride tüketimin ve hizmet talebinin belki azalmasına sebep olabiliyor. Bunlar ciroları, şirketlerin hasılatlarını, gelirlerini aşağıya çekebiliyor. Fakat büyüme ve tüketim tarafında çok önemli bir değişim olmadığı her senaryoda yüksek enflasyon ve hatta kurdaki artışlar TL bazında değerlemeleri yukarı çekiyor. İşte bu grafikte de biz bunu gördük. Yüksek enflasyon yıllarında büyümenin de güçlü olduğu yıllar, zaman zaman zayıflama görülse de genel olarak ortalamada Türkiye'nin o ideal büyüme ya da ortalama büyüme denilen %5, %5,5 üzeri büyümelerin görülebildiği yıllarda biz borsada çok güçlü performanslar gördük. Daha sonra devam eden yıllarda, 2000'li yıllar diyelim, enflasyonun daha kontrol altında olduğu, daha zayıf seyrettiği, yani yüzde çift haneli belki yine ama %10, %20 bandında ağırlıklı olarak seyrettiği yıllarda yine borsanın güçlü kaldığını ama tabii 2000 öncesi yıllara göre daha sınırlı yükselişler sergilediğini izledik. Şimdi buradan bir reel getiri performansına geçmek istiyorum. Yani bu enflasyondan arındırılmış Borsa İstanbul performansı aslında önümüzde. Şimdi burada baktığımızda iki şey dikkatimizi çekiyor. Birincisi, 90'lı yıllarda ağırlıklı olarak, yani 2000 öncesi yıllarda reel anlamda Borsa İstanbul'da enflasyonun üzerinde getirilerin elde edilebilmesiyle yıllık bazda dalgalanmalar görülse de genel anlamda yatırımcıların enflasyonu yenebildiğini, enflasyonun üzerinde bir portföy büyümesi yakalayabildiğini gördük. Fakat daha sonra özellikle de 2005'ten sonraki dönemde borsanın daha çok enflasyona karşı bir korunma sunduğunu, reel anlamda hani ortalama 400-500 civarında endeksin seyrettiğini düşünürsek, yani bunu şöyle düşünebiliriz. 400 lirası ya da 400 bin lirası olan bir yatırımcı parasının alım gücünü borsada kalarak yıllar itibariyle 10-15 yıllık bir zaman periyodu var burada ama parasının alım gücünü enflasyona karşı koruyabilmiş. Tabii alım gücü ve enflasyon arasındaki ilişkiyi de ayrı değerlendirmek gerekir. Fakat burada hani TÜİK tarafından açıklanan 12 aylık TÜFE üzerinden bir hesaplama yapıyoruz. Bu aslında bize neyi gösteriyor bir yandan da? Biz Ekim ayından sonra 7 Ekim'de başlayan 17 Aralık'ta sona eren bir 50 işlem gününde %70'e yakın bir yükselişli bir rally gördük geçtiğimiz sene. Ve burada tabii kur artışının da bir etkisi vardı. Bunun enflasyona yönelik beklentileri etkilemesinin de bir etkisi vardı. Fakat o zaman da şunu söylüyorduk, geçmiş videolarımızda da bunu anlatıyorduk. Diyorduk ki borsadaki bu yüksek performans aslında fiyatların, şirket değerlerinin kendini enflasyona karşı koruması ya da enflasyona karşı dengede kalabilmesi adına matematiksel bir hesaplamadan aslında kaynaklanan bir ralliydi. Aralık ayının işte ikinci yarısında son haftalarında gelen satışla dolar bazında fiyatların biraz aşağı gelmesiyle burada farklı bir performans yaşandı. Şimdi tekrar yeni yıla da güçlü bir başlangıç yaptık. İlk iki günde %6'ya yakın bir yükseliş gördük pazartesi salı birlikte baktığımızda. Tekrar belki de kur bir denge kazanıyor gibi şu dönemde. Enflasyon beklentileri de işte az önce konuştuk. Az çok öngörülebilirlik çok zor olsa da biraz şekilleniyor. Yeniden belki tekrar biz bir enflasyon ve belki kur fiyatlaması içerisine giriyoruz gibi bir durum var. Dolayısıyla 2022 yılında Borsa İstanbul'daki performansı tahmin ederken de bu gözle biraz bakmak gerekiyor. Biz şimdi bu yıl %40'lara varan, belki 40'lardan 50'lere kadar giden bir enflasyon beklentisini konuşuyoruz. Sene sonu Aralık ayında geçtiğimiz Aralık için %13 gibi bir rakam gördük. Tabii ki öyle bir rakam beklemiyoruz. Dolayısıyla da sene sonunda sert bir düşüş belki göreceğiz. Ama yine de az önce sen de söyledin %20, %30 gibi 2002'den bu yana yanlış hatırlamıyorsam son 19-20 yılın en yüksek enflasyon rakamlarını görmeye devam edeceğiz. Belki bu yılın altında kalacak ama bundan önceki yılların hemen hemen hepsinin, yani son 20 yılın üzerinde bir rakam göreceğiz. Dolayısıyla bu hala tekrar söylüyorum nominal anlamda Borsa İstanbul için destekleyici bir parametre sunuyor. Büyüme ve tüketim tarafında nasıl bir seyir izleneceğini ilerleyen dönemde tekrar videolarımızda konuşuruz. Şimdi bugün bir de o konulara girersek çünkü çok zaman ayırmamız gerekecek.
Fakat şu anki görüntüde büyümenin ve tüketimin etkilenmesi mutlaka beklenilir ama herhalde çok büyük bir etki, çok ciddi bir zayıflık beklentisi yok diye görüyorum ben yorumlarda, videolarda. Bilmiyorum, hani burada sen belki görüşlerini aktarırsan iyi olur. Fakat eğer böyleyse, yani büyüme ve tüketim tarafında ciddi bir zayıflama görmüyorsak yüksek enflasyonun devamıyla beraber biz Borsa İstanbul'da da tekrar BIST 100 endeksi için konuşursak 2000 üstü rakamların mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Bizim endeks hedefimiz 12 ay vadeli endeks hedefimiz 2500 puanda. Şunu tekrar hatırlatalım, değerlemeler için önemli. Kurdaki her %10'luk hareketin aynı yönde endeks hedefini %6 oynattığını hesaplıyoruz. Yani kur %10 yükseldiğinde bu BIST 100 endeks hedefimizi de %6 yukarı çekiyor. Ya da kur %10 düştüğünde %6 endeks hedefimizi aşağıya çekiyor. Şu anki değerler, yani 13,5 gibi kur değerleri üzerinden 2500 gibi bir endeks hedefimiz var. Bunu izleyenlerimiz bir kenara not ederse ve ilerleyen dönemde kurdaki hareketlerle endeksin olabilecek yeni hedeflerini hesaplayabilirler. Bu da tabii özellikle endeks ağırlığı yüksek şirketlerle ilgili yatırımları yönetirken bir öngörü verir yatırımcılarımıza. Bu anlamda faydalı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bizim bugünkü bu haftalık daha doğrusu videomuz da içeriğimiz bunlardı. Enflasyonu ve enflasyon borsa arasındaki ilişkiyi biraz konuşmaya çalıştık. Erol, ekleyeceklerin varsa senin de alalım. Lütfen, yoksa...
Çok kısa ben de şunu söyleyebilirim. Çok kısa şunu söyleyebilirim. Enflasyondaki artış eğilimi özellikle hem tüketim hem yatırım hem tasarruf kararlarının son derece belirleyici oluyor ve öngörülebilirlik açısından son derece önemli. Aslında sizin son gösterdiğiniz grafikteki o iki bölüm, yüksek enflasyon dönemi, yüksek büyüme döneminin olduğu dönem ve sonrasındaki görece yatay kalan seyir performans dönemine baktığımızda ikinci yarıda biraz daha öngörülebilirliğin azaldığı, işte 2008 krizi dönemi gibi, 2013'teki yaşanan şoklar vesaire gibi dönemlerin ön plana çıktığını görüyoruz. O yüzden burada öngörülebilirliğin devamlı açısından enflasyonun kontrol altına alınması çok çok önemli. Şu anda kısa vadedeki iç talep açısından şunu söyleyebilirim. Enflasyon beklentilerindeki bozulma kaynaklı öne çekilen talep halen daha iç tüketim tarafının kısmen canlı kalmasını sağlıyor ama bu özellikle yılın ikinci çeyreğinde ve sonrasında bir miktar yavaşlamaya yerini bırakabilir. Böyle bir risk de söz konusu. Bunu da şimdiden not etmekte fayda var. Bunu da daha sonraki videolarımızda detaylı şekilde ele alabiliriz. Ben çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Sözü tekrar Serhan Bey.
Çok teşekkür ederiz. Yatırım Finansman YouTube kanalımızda haftalık olarak bu tarz içerikler paylaşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca zaman zaman konuklarımız oluyor. Onlarla da çok güzel sohbetler yayınlıyoruz. Takip ederseniz, abone olursanız seviniriz. Tekrar tüm izleyenlerimize güzel, mutlu, başarılı bir yıl dileriz. Bol kazançlar herkese. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.